Emekçiler ölmesin. İş yerlerinde acil önlemler alınsın. P T T iş yerlerinde pandemi süresince alınmayan önlemler pek çok emekçinin tedavi altına alınması ve kurumda yaşanan can kaybı acısı gittikçe öfkemizi arttırıyor. P T T yönetiminin kar hırsına feda ettiği hayat, emekçi arkadaşımızın acısı içimizi sızlatıyor. Onlarcası da hastanelerde tedavi altında. Koronavirüsü değil, alınmayan önlemlerin ve salgın süresince uygun olmayan çalışma koşullarının bizleri öldüreceği gerçeğiyle biz yüzleştik. Artık P T T yönetimi de bununla yüzleşmeli. Yeni acıların yaşanmaması için P T T yöneticilerinin ve siyasi iktidarın üzerine düşeni yapması gerekiyor. Biz emekçiler yöneticilere daha fazla uyarıda bulunmak, görevlerini eksiksiz yapmaları için daha da fazla mücadele etmek zorundayız. Salgın etkisini artırarak devam etmektedir. Açıklanan yeni hasta sayılarındaki artış durumun giderek ciddileştiğini gösteriyor. Bu konuda geçerli ve etkili önlemlerin alınması gerektiğini defalarca dile getirmemize rağmen önlemler alınmadı. Salgın nedeniyle onlarca emekçi arkadaşımız sevdiklerini kaybetti. Son olarak içimizden biri Samsun Başmüdürlüğü'nde görev yapan P T T emekçisi Rafet Varan yaşa- yaşamını yitirmiştir. Arkadaşımızın yakınlarına ve sevenlerine sabır diliyoruz. Acımız büyük. Umarız daha fazla emekçi arkadaşımız yaşamını yitirmez. Bu dönem çalışma koşullarımızın daha da kötüleşmesinin yanında ücret eşitsizliği, adaletsizliği içerisinde barındıran performansa göre ödeme, üç yüz doksan dokuz sayılı K Y K, idari hizmet sözleşmesi, taşeron çalıştırma biçimlerinin yaygınlaşması, liyakatin veriminin yerinin yandaşlığa bırakılması, yani kazanılmış haklarımızın gasp edildiği bir süreç olarak da yaşanmaktadır. İşte böylesi bir çalışma ortamında on bir Mart'ta ilk Covid on dokuz vakasının görülmesiyle birlikte asli işleri dışında da görevler yüklenen ve gece geç saatlere kadar halka kamu hizmeti veren P T T emekçileri daha da yoğun bir çalışma temposu içerisine girmiştir. Pandemi dönemi bize göstermiştir ki kamu hizmeti gören P T T özelleştirme, kurumun zararına sebep olan iştirakler kurma ve anonim şirketi mantığından bir an önce uzaklaşılmalı. Nitelikli bir kamu hizmeti verilebilmesi ve asırlık kurumun kamuoyunda itibarının düzeltilebilmesi için vakit kaybetmeden personel alımına gidilmelidir.
Personel eksikliği nedeniyle ülkenin birçok yerinde salgından dolayı karantinada olan P T T emekçileri olduğundan birçok kargo, posta gönderileri zamanında dağıtılamamakta ya da alıcılarına çok geç ulaştırılabilmektedir. Hizmetlerin aksamasının sorumlusu olanlar cefakar, özveriyle çalışan, salgında hayatlarını ve çevrelerini de riske eden P T T emekçileri değil, yıllardır kuruma personel alımını ger- gerçekleştirmeyen yöneticilerdir. Kişisel koruyucu ekipmana ulaşamasa da, kronik hastalığı olsa da, ailesi karantina altındayken çalışmak zorunda kalsa da, iş yoğunluğu altında ezilse de, Covid on dokuza rağmen işletler, işlerini aksatmadan çalışmaya devam eden P T T emekçisi artık yoruldu. Tüm kamu kurumlarında dönüşümlü çalışma uygulanırken altmış yaş üstü kronik rahatsızlığı olan hamile ve engelli kamu çalışanları idari izinli sayılırken yönetmelikler ve genelgeler P T T emekçilerini kapsamamıştır. Herkes istediği zamanda ve istediği sürede senelik iznini kullanırken yoğun çalışma temposu ile çalışan P T T emekçileri senelik izinlerini kullanırken kısıtlama ile karşı karşıya kalmışlardır. Acil olarak yapılması gereken tek bir şey vardır, vardır. O da P T T çalışan sayısını O E C D ülkelerindeki ortalamaya yaklaştırmak ve tüm P T T emekçilerinin kadrolu bir şekilde istihdam edilmelerinin sağlanmasıdır. Yorulduk, tükendik, ölüyoruz. Artık yeter. Yaşamımızı savunmak, kurumumuza sahip çıkmak için mücadele cephemizi güçlendireceğiz. Yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen.